O bölgeden ne istemişsek anında taleplerimize göre tırlarla beraber aktı. Valilerimiz koordine etti, belediye başkanlarımız koordine etti. Binlerce tır yola çıktı. Ve herhangi bir kaos olmadan, herhangi bir karmaşıklık olmadan, herhangi bir problem olmadan bunlar vatandaşımıza ulaştı. İlk önce binlerce tır çıktı. Yaptığımız ilk iş gelen binlerce tırı nokta alanlara göndermekti. İşte efendim nereye gidilecek bunlar, nereye dağıtılacak? Bizim 3-4 günlük karşı karşıya kaldığımız sürecin çözümü her zaman şudur. Gelen anında dağıtmaktır. Çünkü vatandaşın ilk önce depremzedenin veya afetzedenin ilk önce karşı karşıya kaldığı süreçteki bütün ihtiyaçlarını bir istasyona indirip istasyondan dağıtmak değil, anında kendisiyle buluşturabilmektir. Biz anında kendisiyle buluştuk. 4 gün sonra bunları tamamen depolara, yani istasyonlara alarak buluşturmaya çalıştık. Ama bunlar sürekli aktılar ve sürekli geldi. Onu da bu millet yaptı. Hem de büyük bir anlayışla beraber bu millet gerçekleştirdi. Onun için milletimizin her bir ferdine, bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, belediyelerinden aynı zamanda tüm kamu kurum ve kuruluşlarına kadar, tüm sivil toplum örgütlerine, tüm gönüllülere herkes canhıraş bir mücadele ortaya koydu. Bu millet büyük bir millettir. Finlandiya Cumhurbaşkanı'ndan Avrupalı bakanlara kadar, dünyanın her yerinden, Afrika'dan, Kamerun'dan, aynı zamanda Orta Doğu'dan, Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan, her yerden devlet yöneticileri, devlet ricalleri geldiler. Yunanistan'dan, her yerden bir tek şey söylediler. Dünyada hiçbir ülke bunun altından kalkamaz. Ve 45 güne, 30 güne, 60 güne geldiğimizde her gün yeni bir evreye geçtik. Her gün yeni bir evreye geçiyoruz. Ve oradaki durumu görenler ve kendilerinin başına bu kadar büyük bir afet geldiğinde ne yapabileceğini karşılaştıranlar, Türkiye'nin ortaya koyduğu bu süreci, hakikaten bu adanmışlığı milletiyle, devletiyle bir gün bile yalnız bırakmadan orada bulunan anlayışı elbette ki hep farklı bir noktaya evirdiler ve koydular. Onun için bu millet kardeşliğin, medeniyetin, adanmışlığın, yardımseverliğin, dayanışmanın bütün öyküsünü yazmıştır. Allah bu milletten razı olsun.